Arkadaşlar merhaba. 15 Haziran 2022. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün seans kapandı arkadaşlar. Kap haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu Megap hissesiyle ilgili çok mesaj atan arkadaş var. Mail atan arkadaşlar da var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Benim bildiğim iki tane Telegram grubu 3-4 gün önce bu hisseyi pazarlamaya çalışıyorlardı arkadaşlar. Yani ben Telegram grupları özellikle girdiği zaman dikkatli olunması gerektiği kanaatindeyim. Megap dün %10 tavan yapmıştı. Bugün de herhalde açtığı gibi kapattı. Çok hafif eksideydi. Şu süreçte de bir kafein yazılımı pazarlama derdindeler arkadaşlar. Dikkatli olun. Esasında iki firmada çok pahalı işlem görmüyor ama sadece şunu diyorum. Telegram grupları özellikle bu hisselere girdiğinde veya herhangi bir hisseye girdiğinde yatırımcılar, yani çoğunluk yatırımcılar bu hisseleri yükseltiyor esasında. Yani hisseye zaten sermayesi düşük olduğu için sizler aldığınız zaman, yüklendiğiniz zaman hisse yükseliyor ve birileri önceden pozisyon aldığı için size sadece malı aldırıp hisseyi yükselttiriyorlar. Daha sonra yavaş yavaş bunu çaktırmadan satıyorlar. Malı sizlere yıkıyorlar arkadaşlar. Bakın herhangi bir grup bir hisseye girdiğinde dikkatli olun arkadaşlar. Özellikle küçük sermaye şirketlerde buna dikkat edin. Çünkü büyük sermaye şirketlerde bunu yapamıyorlar ama küçük sermayelilerde küçük yatırımcıyı o kadar güzel kullanıyorlar ki grupların girmiş olduğu hisselere dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi 2-3 gün önce bir Megap'ın bayağı bir reklamı yapılıyordu gruplarda. Şu anda da kafein yazılımın reklamı bolca yapılıyor arkadaşlar. Yani reklam yapılıyorsa birilerini hisselere çekmeye çalışıyorlardır. Bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Inveo ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Geri alma konu azami pay sayısı 1.650.000 adet arkadaşlar. Inveo paylarını geri toplamaya devam ediyor. Haziran ayı içerisinde şöyle baktığımızda 3 Haziran, 6 Haziran, 7 Haziran, 8 Haziran, 9 Haziran, 13 Haziran ve 15 Haziran'da alım yapılmış. En son bugün 10.000 adet pay 34.2 TL'den yapılmış arkadaşlar. Şu ana kadar geri alınan paylar 1.287.000 adet olmuş. Yani şurada geri alıma konu azami pay sayısı 1.650.000 adetti. Yani oradaki rakama ulaşması için yaklaşık bir 400.000 adet daha payın geri alınacağı gözüküyor arkadaşlar. Gedik Yatırım Menkul Değerler ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Burada geri alıma konu azami pay sayısı 3.300.000 adet arkadaşlar. Bugün 15.480 adet pay 6.6 TL'den geri alındı. Şirketimizin sahip olduğu Gedik payları da 492.773 adete ulaşmıştır. Şirket sermayesinin oranı %0.15 olmuş arkadaşlar. Yani buradaki 3.300.000 adete ulaşmak için yaklaşık 2.800.000 adet daha payın geri alınması gerekiyor arkadaşlar. Bobet de paylarını geri toplamaya devam ediyor. Geri alınma konu pay sayısı 12 milyon adetti arkadaşlar. Şu ana kadar alınan paylar 9.7 milyon adete ulaşmış.
Yani buradaki rakama ulaşması için yaklaşık 2 milyon 300 bin adet daha payın geri alınması gerekiyor. Bu ay Bobet'e baktığımızda en son 15.06.2022 tarihinde, yani bugün 114.700 adet pay 6.77 TL'den alındı. Yani Bobet'te şu ana kadar alınan ortalama bazında en yüksek rakam arkadaşlar. Yani 6.77 TL ortalama fiyattan bir alım yapıldı. Daha önceki alımlar 5.4 TL, 5.4 TL. İlk alım Bobet'te 5.1 TL idi arkadaşlar ortalama fiyat. Şu anda 6.77 TL'den alım yapıldı. Bantaş'ın maddi duran varlık alımı ile ilgili bir haber var. Burada toplam alım bedeli 20 milyon 800 bin TL arkadaşlar. Haber şöyle. Şirketimiz offset tesislerimize sınır Balıkesir ili Bandırma ilçesinde kamu arazisinin satışına ilişkin olarak 15.06.2022 tarihinde düzenlenen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı TOKİ ortak kuruluşu olan Emlak Yatırım Hizmetleri AŞ ihalesinde şirketimiz 20 milyon 800 bin TL bedelle ihaleyi kazanmış arkadaşlar. Bu kamu ihalesiymiş arkadaşlar. Alım koşulları peşin olarak alınmış. Toplam alım bedeli 20 milyon 800 bin TL. Alıma konu maddi duran varlığın niteliği tarlaymış arkadaşlar. Alımın amacı ve ortaklık faaliyetlerine etkisi de yatırım amaçlı alınmış ve olumlu olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Birleşim Mühendisliğin yeni iş ilişkisi haberi var. Burada özet bilgi şirket ve bağlı ortaklığının yeni iş alımı hakkında. Haber şöyle: şirketimiz ve bağlı ortaklığı Erde Mühendislik AŞ ile Dost İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret AŞ arasında bugün 15.06.2022 tarihinde Acer Verde projesi kapsamında Birleşim Mühendislik Mekanik Tesisat işleri için 11 milyon 934 bin dolar artı KDV, Erde Mühendislik de elektrik tesisat işleri için 6 milyon 366 bin dolar artı KDV bedelle yeni sözleşme imzalanmış. Acer Verde projesi kapsamında şirket ve bağlı ortaklığının imzaladığı sözleşme bedeli güncel kurla toplam 373 milyon 576 bin 200 TL. Bu KDV dahil rakam arkadaşlar. İşin süresi de 18 ay olarak planlanmış. Bu haberler önümüzdeki bilançolara olumlu yansıyacak haberler arkadaşlar. Yani bu birleşim mühendisliğinde bayağı haberini sizlerle paylaşıyorum esasında. BMS Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi 2021 ihracat durumu hakkında. Haber şöyle: şirketimiz Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yaptığı 2021 yılı Türkiye'nin ilk 1000 ihracatçısı sıralamasında 608. sırada yer almıştır. 2020 yılında Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Türkiye'nin ilk 1000 ihracatçısı sıralamasında 25 milyon 725 bin dolar ihracatla 820. sırada bulunan şirketimiz 2021 yılında ihracatını bir önceki seneye göre %71.6 artırarak 44 milyon 141 bin dolara yükseltmiş olup sıralamada 212 sıra çıkış kaydetme başarısını göstermiştir. Söz konusu sıralamada sektörel bazda ise 2020 yılında 67. sırada bulunan şirketimiz 2021 yılında 60. sıraya yükselmiştir diye belirtilmiş arkadaşlar. Ve şirketimiz 2022 yılında da ihracat ağırlıklı üretimini katma değerli ürünler ile zenginleştirmeye ve ülkemize değer katmaya emin adımlarla devam edecektir diye BMC Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret AŞ ile ilgili böyle bir haber arkadaşlar. Beşiktaş ile ilgili de transfer görüşmeleri ile ilgili bir haber var. Burada özet bilgi: profesyonel futbolcu Romain Paul transferi görüşmeleri hakkında diye belirtilmiş. Profesyonel futbolcu Romain Paul transferi konusunda oyuncu ile görüşmelere başlanmış arkadaşlar. Haber sadece bu kadar. Aselsan ile ilgili de yeni iş ilişkisi haberi var. Burada sözleşme imzalanması hakkında. Haber şöyle: Aselsan bir Asya Pasifik ülkesinin kullanımına yönelik savunma sistemlerini kapsayan toplam bedeli 19 milyon 250 bin avro tutarında bir yurt dışı satış sözleşmesi imzalamıştır diye belirtilmiş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi de şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diye belirtilmiş arkadaşlar. Şişecam ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Şişecam da 15.03.2021 tarihinde paylarını geri toplamaya başlamıştı arkadaşlar. Şişecam en son 14 Haziran 2022 tarihinde ortalama 21.74 TL'den 1.321.876 adet pay geri alınmış ve şirketin sahip olduğu şişe payları 82.497.474 adete ulaşmış. Şirket sermayesine oranı da %2.69 olmuş arkadaşlar. Haziran ayına baktığımızda Haziran ayında ilk kez 14.06.2022 tarihinde Şişecam alım yapmış arkadaşlar. Alarko Holding ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Geri alma konu pay miktarı 8 milyon 700 bin adet arkadaşlar. Alarko Holding ilk alımı 14.06.2022 tarihinde yapmış oldu arkadaşlar. Burada ilk işlem fiyatı 31,5 TL idi. Son alımda 31.22 TL. Burada ortalama fiyat falan belirtilmemiş arkadaşlar. Sadece toplamak lazım ama yeni alıma başladı arkadaşlar Alarko Holding. Alarko Holding de uzun vadede gerçekten çok arkadaşlar. Hatta şöyle grafiğine bir bakalım arkadaşlar Alarko Holding'in. Yani uzun vadede yatırımcısına çok kazandıran bir hisse. Şöyle baktığımızda mesela 19 Ekim 2021'de hisse fiyatı 8 TL. Bugün hisse 33 TL. Daha da geriye gittiğimizde mesela 3 Mayıs 2019'da hisse 2.68 TL. Bugün 33 TL arkadaşlar. Yani sürekli yükselen, çünkü büyüyen firma, güzel firma arkadaşlar. Şu geri alım haberi de çok olumlu arkadaşlar. Geri alıma konu pay miktarı 8.7 milyon. Şirketler mallarını geri topladığı zaman nasıl hareket ettiğini hissenin size daha önce videolarda paylaşmıştım. KAP haberlerini burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.